Biliyorsunuz Artvin yedi Mart Spor Kadın Hentbol takımı birinci Lig'de oynuyor. Artvinli T V olarak hem forma sponsoru hem basın sponsoru olarak her hafta onların haberlerini sizlere iletiyoruz. Şimdi beş Kasım saat on üçte Artvin Çoruh Üniversitesi Şehir Yer, Seyitler Yerleşkesi'nde spor salonunda karşılaşmaya çıkacak. İkinci kez karşılaşmada rakibi Trabzon Ortahisar Belediye Spor Kulübü'nü ağırlayacak. İnşallah takımımız karşılaşmada galip gelir ve puanla puan kazandırır ve bu karşılaşmaya gitmek için e, araçlar çok katlı otopark önünde on iki otuzda kalkacak ve seyirci desteğine ihtiyaç var. Kızlarımızı destekleyelim diyorum ve antrenör aynı zamanda kulüp başkanı Murat Ülker'i açıklamalarını izliyoruz. Artvinli T V olarak da antrenmanlarını izledik. Ekranlara yansıtıyoruz efendim.
Merhaba, yedi Mart Spor Kulübü'nün kadın hentbol takımı yarın saat birde Çoruh Üniversitesi Spor Salonu'nda maçı var. Trabzon Ortahisar Belediye takımı ile e, oynanacak maçı Artvin halkını e, maçımıza e, desteklemek için bekliyoruz. E, maçımıza marketimin önünden e, kulübümüz araçlar kaldıracak. Artvin halkını, e, kızlarımızı desteklemek için e, maçımızı seyretmeye bekliyoruz. E, biz birinci ligde e, evimizde oynadığımız maçları kazanmak istiyoruz. E, seyircimizle birlikte, desteğiyle birlikte sporcularımıza motive olup e, bu maçı e, almak istiyoruz. Buradan Artvin halkını e, oynayacağımız hentbol maçına e, bekliyoruz.